Hepinize merhabalar arkadaşlar, bizlerle beraber eee tas ikinci oynayacağız. Ben Adana Demirspor'la Inter yapmıştık. Adana Demirspor'la seri başladı. En son Beşiktaş'tan fark etmişti ama bu sefer yeneceğiz arkadaşlar. Şimdi eee dur. Dur. Yönetiminden şu arkanlarındaki yetenekleri değiştirdim. Şöyle başlayalım ve futboldan geliyorum bu arada. Halı sahada çok güzel defans yaptım. Anladın Lukaku var bu arada. Yani bize çakmasalar iyi çünkü Beşiktaş'ın tarihi fark yemiştik. Aa, tehlikeli geldiler şöyle. Bu helal lan. Dipba. Var ya, formalar böyle de varmış, o yüzden bunu denedim arkadaşlar. Akaydın niye atmıyorsun? Geliyorlar. Lukaku gelme. Offside, evet. Bu arada takım yönetim şeyden önce ayarlamıştım. Nasıl desem size? İşte videodan önce ben ne diyorum onu ben de bilmiyorum. Akgün, Alkan. Alkan şimdi açıyor ortayı. Dipba hadi ya, Dipba ne yapıyorsun? Dipba ne yapıyorsun ya? İmran abimiz de çok kıstırdı bu Dipba var ya. Dört tane sağdan gol atmak mı e, videosuna bakabilirsiniz ve ne ne faal ağacı. Topu, top kesmek suç mu? Topu uzaklaştırmak suç mu? Topu almak suç mu? Eriksen geliyor. Oha oha. Falan filan Inter Milan. Ana tehlikeli geldiler. Çok tehlikeli geldiler. Oraları orta açacak kesin. Defans zaten adamın dibi. Rasul. Rasul abi. Alkan mı? Yoksa Yusuf Sarı mı? Bu sarı mı? Yok. Başka bir şey. Abi defansın orada ne işi var? Hakimi. Çamdal. Şengezer. Abi bak birazcık baskılı oynayalım ya. Dur şöyle evet. Şimdi kale o tarafta olduğu için arkadaşlar Facecam'ı buraya, buraya aldım ve Facecam çok hayvan kadar büyük. Sadece küçültelim. Hmm, hayır. Alanlar bizim içimizden geçiyor. Abi bak şunlardan geçilmiyor ya. Topa vuruyorum, adamdan dönüyor. Oha, ebeme yollasaydım topu. Şimdi ise Alkan, hadi al Alkan. Akyüz. Ananı satayım ya.
Şimdi de Traore çok güzel bir pas ama ayakları yamuk olduğu için hep karşı takımın defansına atıyorlar. Buranın ismi var az, az önce ayağında top olan. İsmi çok değişik. Random galiba. Lukaku random. Defanslar elendi. Aha random futbolcu geliyor. Hmm. Rasul. Rasul abi. Ünler. Ama adamın yerde topunu dışarıya at. Adam yerde topu dışarıya at. Yapmasını atma ve bizim adam yerden kalkmıyor. Neden? Çünkü gerizekalı. Akgün. Abi faul ama faul ya. Traore. Hatayspor'daki Traore. Aa faul var. Akgün dal ya. Şen. Abi bak maç sarmıyor. Resul abi. Dur. Takım yönetimi. Ezek gel. Alkan değil. Alkan çıksın evet. Alkan. Eze hem daha güzel oynuyor. Pampalar yani. Kapı gelmesin. Güzel bu tarafa gol atacak. Mimler. Uy, maçı durdurmadan hareket ettirdim. Hem de facecam e, başka yerdeyken işte. Traore. Akyüz. Bu arada bunu, aslında bu bağırma challenge. Ama bağırmadan da duramayacağız e, arkadaşlar. Şen. Şen alır onu. Abi ben ne yaptım ya, sadece topa vurdum ya. Lukaku, Lukaku. Ben ne yaptım? Resul. Şor ortayı. Traore. Eze. Abi Akyüz ne yapıyorsun Akyüz ya? Akyüz. Gel lan size yollayacağım, gel gel gel. Bu videoda artık hiç küfür etmeyeceğim. Abi ya şu topa bir vurayım bir vurayım. Hadi nasıl Resul'e mi geçmiyor? Bak bu da Resul oynuyor. Ama orada bir şey yok ki. Sadece topa vurdum ya. Her şey faul demesinler yani. Muhammed ne yapıyorsun Pampa? Buradan da zaten beleşçi vurmuş. Adana Spor çok salak bir takımdır. Bu arada bunu unutmayın. Aa tekrardan geliyor. Tabii bir gol attılar. Bir tane daha atmasalar olmuyor zaten.
Ya bak şu Resul olmasa bizim bu takım var ya on tane gol yiyecek. Resul olmasa. Bak Resul bak ne güzel bak bu top kesiyor. Ama bunlar ne yapıyor? İşte Eze. Eze Akgüz adamın dibidir. Dön, vuracağım ben nereden biliyordum vuracağımı vuracağımı. Defans adamın dibi ya. Hadi Eze koş Eze. Mal. Tacı attı bilerekten. Dur. Abi bak bir yere gitmeyin. Sizin yüzünden yanlışlıkla kullandım. Sen gol lan. Gol lan. Gol lan. Bak şimdi gol nasıl güzel bir gol. İyi işte. Bak adam orada tacı bu kullanmış. Adam onu fuck. Bak böyle bak böyle. Küçük diye bir gitmiş top. Bak iyi işte iyi işte. Ama müzik koymayacağım buna. Çok seksi gollere koyarız. Tamam var hadi hadi bak çok güzel çok güzel. Hop pat. Abi bunu tutmasan yesen ne olacaktı ya? Yesen ne olacaktı yani? Orası ne olurdu yani? Akgüz. İnler. Gol lan oğlum. İnlersin adamsın lan. Adamın dibisin dibi dibi. O adam oradan da o dibi. Ama bunu atması imkansız zaten kalecinin. yetmiş altıncı dakikada. Ve maçı bir sıfırdan iki bir yaptık. Şimdi Akgüz sen adamsın lan. Resul de adam. Bak Resul de alkış. Resul'e de bir alkış isterim yani yorumlarda. İnler alır onu. İnler bak güzel gol attın. Ama cibon bak pampa. Oo bak orada adam bak duruyor. Ne güzel. İnler. Hayır Vidal gelmesin gelmesin. Ah gelmesin. Helal lan sana kaleci. Lukaku geliyor. Anı. Eze. Eze'nin ayağı yamuktur. Neden? Çünkü yamuktur. Çünkü canım öyle istiyor. Aa bakın. Hadi bak iki bir. iki bir yaptık bu arada arkadaşlar maçı. Yani. Aa hadi yürü. Yürü ama faul ama faul ya. Akgüz. Nere hacı nere nere? Bu kadar yamuk ayaklı olma yani Akgüz. Ben o zaman gol atmıştım ha. Eze. Akgüz. Ama ne offside'ı? iki bir. Yes lan. Bu arada görüşürüz, bay bay. İlk defa yüzümüz güldü oğlum.